Fakir'e ait dik süpürge. Şimdi bunu bir ameliyat masasına yatıralım. Cihazın çalışmadığı şikayeti var. Fişe takıyorum. Gördüğünüz gibi cihaz çalıştı ama şimdi çalışmıyor. Bu süpürgelerde kroniktir. Dibini oynattığım zaman gördüğünüz gibi bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Laptop bataryaları taktığım şarjlı vidalamamla vidalarını söküyorum. Şimdi bunun iç taraflarında da iki tane vida oluyor. Onları da çıkartıyorum. Ses biraz gitti. Gribe yakalandık galiba. Üst kapağı açtım. Kablo girişinin olduğu yerleri çıkartıyorum. Bakın kabloları biraz buralara dolamışlar. Aynı şekilde dolayacağız biz de. Fişi çıkarttım. Daha sonra da bu kabloyu önden ve arkadan kesiyorum. Şimdi bu dipteki parçayı ben tekrardan kullanmak istiyorum. Onun için onun içinde kalan lastik, yani kablonun lastiğini bir şekilde çıkartacağım. Kabloların uçlarını açıyorum. Bunu da kesiyorum. Şimdi bana bu parça lazım. Bu içeriye biraz yapışık durumda. Düz tornavida yardımıyla bunun içini yavaş yavaş aşındırarak kabloyu içinden çıkartıyorum. Bakın şu an penseli çektim, çıkmadı aslında, parça içinde kaldı. Düz tornavida yardımıyla içini komple çıkarttım. Daha sonra kabloyu geçiriyorum. Bu parçayı tekrar kullanıyorum çünkü güzel gözükmesi açısından ve kabloyu daha sağlıklı kullanabilmemiz açısından. Daha sonra ben bunu gerekli yere getirdiğim zaman yapıştırıyorum. Kablo içinde rahat hareket etmemesi adına. Şimdi burayı iki şekilde yapabilirsiniz. Ya yeni kablonun uçlarına soketleri takarsınız, yerlerine takarsınız ya da kablo bağlantılarını yapıp direkt üstüne makaron da koyup işi tamamlayabilirsiniz. Zaten bir tanesi soketli, bir tanesi kutupsuz kapasitörün ayağına bağlı durumda. Kutupsuz kapasitörün ayağına da bağladım. Üstündeki pabucunu da taktım. Nötrü oraya bağladım. Fazı tekrardan anahtara bağladım. Tabii ki tersi düzü yok. Ben yine de orijinali gibi ilerliyorum.
Makaronumu geçiriyorum. Isı tabancamla makaronun gerilmesini sağlıyorum. Kabloyu biraz doluyorum. Sap kısmını yerine oturtuyorum. Pimli bir bölüm var. Önce vidaları azar azar sıkıyorum. Çünkü ortadaki parçayı da takacağım. Yine bu laptop bataryasıyla çalışan şarjlı vidalamamı kullanıyorum. Şimdi üst kısmı kanalların içine oturtuyorum. Şimdi vidaların hepsini sıkıyorum. İşlemler bu kadar. Kontrollerimizi sağlayacağız. Vidaları sıktık. Fişe takıyorum. Cihaz hızla döndü. Tabii ki düğme kapandı. Tekrardan açıyorum. Cihaz çalışıyor. Burayı da biraz ezmişler ama sorun değil. Düzelteceğiz. Herkese kolay gelsin. Bir dik süpürge daha hayata döndü.